Selam, ben Emre The Wanderer ve birlikte en iyi sene geçiş yolculuğunda beraber olacağız Allah'ın izniyle. Bu yolculuk ne için? Bu yolculuk aslında hayallerine, hedeflerine, isteklerine, arzularına ulaşmanda sana yardımcı olması için bir yolculuk. Bu yolculukta peki nelerle karşılaşacaksın? Bu yolculukta çeşit çeşit, farklı farklı kendine değer katabileceğin, en iyi sene geçiş yapabileceğin yazılarıma erişebileceksin. Yazılarıma erişmekle kalmayacak. Bu yazılarım üzerine yaptığım yorumlar bir eğitim gibi, bir ders gibi üzerine beraber samimi, doğal bir şekilde konuşacağız ve en iyi sene geçme yolculuğunda seninle beraber olacağım, benimle beraber olacaksın. Çünkü aynı zamanda aslında ben de en iyi sene geçme yolculuğunda ilerliyorum. Burada neden en iyi sene geçmek diyebilirsin? Çünkü istediğin hayatı yaşamak istiyorsan aslında istediğin hayatı yaşayan insana geçiş yapman, o insan olman gerekiyor aslında. Şayet o insan olursan, istediğin hayatı yaşayan insan olursan, çıktı olarak, sonuç olarak istediğin hayatı yaşamış oluyorsun. Örneğin sen bir marangoz olmak istiyorsan, şayet marangoz olursan, marangozun yaptığı hayatı bir normal olarak yaşayabilirsin. Profesyonel olarak tahta kesebilirsin. Baştaysa sen profesyonel olarak tahta kesmek istiyordun. Ama marangoz olmadığın için kesemiyordun. İşte böyle. O insan olursan o insanın yaşadığı ya da elde ettiği, yaşadığı o hayatı yaşayabilirsin. Elbette en doğrusunu Allah bilir. Bize burada çalışmak, dua etmek ve ilerlemek geçer. Hadi içeriğime başlayalım. Bugünkü içeriğimde neler var bir bakalım. Başlarken ekranda gördüğün gibi çeşit çeşit farklı farklı yazılar, yazılarım e-postana geliyor. Nasıl mı? E-posta bültenim ile alttaki linklerden e-posta bültenime katıl. Aynı zamanda WhatsApp kanal bağlantımı da görebilirsin. Oradan da katılıp farklı içeriklerime eriş. Aynı zamanda bana birebir danışmak istiyorsan da bir tanışma görüşmesi aşağıdan ayarla derim. Şimdi anlaşılmaya değil anlamaya odaklan başlıklı yazıma bakalım. Şuradan bir kalem alayım ve başlayalım derim. Bakalım kalemimiz nasıl yazıyor. Biraz inceymiş sanki. Bunu biraz kalınlaştırayım. Ve 8 olsun. Ve gayet güzel. Tamam. Şimdi anlaşılmaya değil, anlamaya odaklan. Bu arada lütfen unutma açıklamaya ve yoruma bakmaya, WhatsApp kanalıma ve e-posta bültenime bana tanışmak adına. Şimdi anlaşılmaya değil, anlamaya odaklan. Kendinin anlaşılmasını istiyorsun ama karşıdaki insanı anlamak konusunda ne kadar isteklisin? Buraya dikkat etmeni istiyorum. Yani birçok insan bir şeyler ister. Hatta şuraya gelelim mi birlikte? Birçok insan bir şeyler ister. Örnek veriyorum, bu sen ol, bu da karşıdaki insan olsun. Tamam mı? Ve bu sen, bu da karşıdaki insanın K'si olsun. Sen karşıdaki insandan bir şey isteyebilirsin. Ama bunun karşılığında bunu sana vermesini istiyorsun K'nin. Sen olarak karşıdaki insandan bir şeyler istiyorsun.
Ve bunun gelmesini istiyorsun. Ama sen bunun karşılığında ne vereceksin? Kendine de dikkat et, etrafa da dikkat et. Bir gözlemli isterim. Birçok insan hayatta birçok şey ister ama bunun karşılığında bir şeyler vermekten kendini geri tutabilir. Veya bir şey vermek istemeyebilir. En nihayetinde bir şey vermeden nasıl bir şey alabiliriz? Ya da sen örnek veriyorum bu videoyu izlemeden, bu videoyu bitirmeden ya da anlamlandırmadan bu videonun sana sunduğu bilgiyi, bakış açısı nasıl alabilirsin? Yani aslında sen burada mesela bu sen ol, bu karşıdaki insan da ben olayım. Sen burada bana zamanını veriyorsun. Ben de sana burada bilgi veriyorum aslında. Böyle düşünebilirsin. Ya şimdi benden diyorsun ki Emre bana bilgi versin. Ama bunun karşılığında zamanını veriyor musun? Mesela bu ince bir ayrıntı. Bu video örneğinde bunu konuşabiliriz, tamam mı? Yani aslında bu cümle üzerinden senle bunu konuşmak istiyorum. Hatta şunları sileyim. Güzel bir kısmımız olsun ya da şu sen karşı kalsın. Buraya gelebiliriz belki de. Highlighter'ı alalım ve güzel bir renk yapalım. Dark yellow, light yellow. Light açık olsun biraz. Bakalım nasıl olacak. Bunun kalını peki güzel oluyor mu? Daha koyusu. Bu da aynı aslında sanki, değil mi? Yani böyle bu istediğim sarı yok sanki. Ya da var mı bilmiyorum. Yapabilir miyiz sence? Gel beraber bir doğal <laughs> bu doğal videomuzda yapalım. Başardık mı? Tam başaramadık sanki ama bir daha deneyelim, olmadı devam edelim. Ne dersin? Ya da boş ver. Fark etmez değil. Ya da fark eder ya. Niye fark etmez diyoruz, değil mi? Hayatımızı önemseyelim ki veya mesela hayata güzel şeyler verelim ki hayat da bize güzel şeyler versin. Allah'ın yarattığı sistem içerisinde. Neyse ben şunu bir sarı olarak seçeceğim. Ve sarı olsun. Şu sarımızı alalım. Add color diyelim. Sarıyı aldık. Hatta şuradan şunu silelim. Sarımız var mı? Tamam. Gayet güzel olmadı mı? Tamam, şimdi kendin anlaşılmasını istiyorsan ama karşıdaki insan anlamak konusunda ne kadar isteklisin? Buna dikkat etmeni istiyorum. Sen devam edelim. Anlaşılmak istemende bir problem yok. Ama anlaşılmak isterken anlamayı bir kenara bırakman da var. Üstelik beni kimse anlamıyor, herkes beni anlasın gibi ifadeler de buradan, dışarıdan baktığında sana da fazlasıyla bencilce görünmüyor mu? Kendini önceliklendirmek iyi olabilir. Ama kendini önceliklendirdikten sonra başkalarını da sıraya koyuyorsan iyidir derim. Şimdi buradan anlamamızı istediğim kısım şu var. Hatta senle şuraya doğru geleyim. Birinci kısım da aslında şu. Sen bir şey, daha da şuradan başlayalım. Sen bir şey almak istiyorsun. Bu hatta sen ol. Şu sefer de bu da başkası olsun. Saçı da şöyle olsun, örnek veriyorum. Sen bir şey istiyorsun ama karşıya bir şey veriyor musun? Bunu iletişim odağında bakarsak sen karşı taraf beni anlasın istiyorsun ama sen karşı tarafı anlıyor musun?
Veya şöyle de bakabilirsin. Sen karşı tarafı anladığın vakit karşı tarafta seni anlaması daha kolay olmaz mı sence? Şimdi yazımızın devamında birazcık daha değinelim, tamam mı? Şimdi insanların sadece konuştuğu, şimdi ne yaptık? Biz buraya bir tikimizi atalım değil mi? Biz burayı hallettik birinci paragrafı, ilerleyelim. İnsanların sadece konuştuğu ve sadece anlaşılmayı beklediği bir zamanda anlamaya odaklanan insan sayısının az olduğunu düşünüyorum. Eğer ki anlaşılmanın yolunun anlamaktan geçtiğini ve kendini önceliklendirdikten sonra karşıdakini de önceliklendirmen gerektiğini anlarsan anlaşılmak yerine anlamayı seçmen kolaylaşabilir. Herhangi bir durum mesela burada anlamak mesela, daha doğrusu anlaşılmak mesele. Sen bir kısmı gerçekten bilinçli olarak algılayabilirsen, yani örnek veriyorum ben bunu yapıyorum ama bu zararlı ve gerçekten hem kalben hem zihnen bu konuyu anlamışsan, biliyorsan o zaman o konuyu yapman ya daha doğrusu o alanda istediğin eylemi alman, sağlıklı olan eylemi alman, iyi olan eylemi alman kolaylaşabilir. Sen şayet düşünürsen, eğer ki ben anlaşılmak istiyorum tamam ama ben karşı tarafı anlarsam, yani aslında anlaşılmanın yolu anlamaktan geçiyor ve kendimi önceliklendirirsem, kendimi önceliklendirdikten sonra karşı tarafı da önceliklendirmem gerekiyor gibi bir düşünceye sahip olursan genel hatlarıyla, o zaman anlaşılmak yerine anlamayı seçmen kolaylaşabilir. Şimdi sen anlamayı seçersen karşıdaki insan, şimdi de buradan yine bu örneğimize gelelim. Buradan hatta ben şöyle çizeyim, ikinci kısımda da şöyle gelelim isterim. Şöyle ikinci kısmımız olsun, tamam mı? Şimdi şu kısma gelmek istiyorum. Yine bu sensin. Gayet güzel. Bu da karşı taraf. Saçları şöyle olsun. Bu da karşı taraf. Şimdi şöyle düşünelim. Beraber bakalım. Bu karşı taraf sana şimdi aslında bir analoji olarak aslında sana anlatabilirim. Şimdi sana karşı taraf sanki böyle bir şiirin dizeleri olur ya şu şekilde. Mesela dizeler olduğunu düşün. Şimdi karşıdaki insan sana bir dizeler şeklinde konuşacağını düşün. Tamam mı? Ve sana bir tane dize gönderdi, bir tane dize gönderdi, bir tane dize gönderdi ve bir tane dize gönderdi. Bu dizeler nelerdir Emre diye sorarsan şayet bu bir sözcük cümle olabileceği gibi bunu aslında bu analojimizde bir konu olarak da düşünebilirsin. Yani bahsettiğiniz şu aslında iletişiminizdeki, hatta şöyle yapayım. Şu iletişiminizdeki, şunu da açayım mı? Şu iletişiminizdeki, şu karenin içinde bir iletişim sergilediğini düşün. Bu iletişiminiz içindeki aslında bir konu olabilir. Yani örnek veriyorum siz arabalar hakkında konuşuyorsunuzdur. Bir araba modeli olabilir. Ya da motorlar hakkında farklı bir konu olabilir. Veya iş hayatı hakkında konuşuyorsunuzdur olabilir. Bunların hepsini farklı farklı o sohbetiniz içerisindeki konular olarak söyleyebilirsin. Almanı istiyorum. Şimdi sen şayet bu konuları alırsan, karşıdaki insan sana bunları gönderiyor.
Ve karşıdaki insanı anlarsan, dersen ki sen bana ilk önce nasıl ifade edelim? Şu kısa, orta, ortadan ya da ortada olmayacak burada. İşte kısa ya da uzun bir aşağı falan dersek o zaman şöyle başlayalım. Bana ilk önce bunu gönderdin. Sonra bunu gönderdin. Sonra bu biraz şey oldu. Sonra bana en uzununu gönderdin. Sonra bana bunu gönderdin dersen burada bile bak dikkat et. Aslında puzzle gibi aslında eşleşiyor değil mi? Yani sen karşı tarafı anladığın için karşı tarafın sana söylediği cümleleri öncelikle aslında sözcükler, cümleler, konular olarak gidelim. Bundan da önce o insanın, karşıdaki insanın yüzüne baktığın zaman mimiklerini, duygularını vesaire komple bir anlayış sergilediğin vakit karşının sana gönderdiğini aslında bir ayna misali, aslında karşı tarafın sana gönderdiklerini aslında bir ayna misali karşı tarafa yansıtabilirsin. Karşı tarafa sen bunları yansıttığın vakit ne olur? Karşı taraf mutlu olur. <laughs> Neden? Çünkü dinlenildiğini görür. Ne olur? Dinlenildiğini görür. Dinlenilmek ne demek? Kendine yola çıkarak bunu söyleyebilirsin. Aslında değer görülmek demek. Bunu ima ediyor olabiliriz bilinçaltımızda. Önemsenmek demek aslında değil mi? Sen birisini dinliyorsan o insanı önemsiyorsun. O insana değer veriyorsun. Önemsenmek demek aslında. Belki saygı duyulmaktı. Kesinlikle saygı duyulmak da diyebileceğimizi düşünüyorum. Saygı duyulmak mesela. Yani düşün, sadece bir insana sana gönderdiklerini şuradayım ona gönderiyorsun ve bunun sonucunda karşı tarafı dinlemiş oluyorsun ve bu dinlemenin sonucunda da karşıdaki insan mutlu oluyor ve şu insanı şu insan yapalım ve değer gördüğünü, önemsendiğini, saygı duyulduğunu görüyor. Hissediyor daha doğrusu. Bir de cümleleriyle ona yansıtmanla beraber tabii hani sen bana bunu bahsettiğin gibi ya da konuşmanın sana içerdiği konulara onun söylediklerini bahset, yerleştirmen, yedirmen diyelim. Aslında karşı tarafa bunları hissettirebilir. Ve ne yaptın? Sen karşıyı anladın. Bunun sonucunda mutlu bir insan meydana geldi. Şimdi elimizde hiç yoksa bile, ki buna biraz son paragrafta biraz geleceğiz. Elimizde hiç yoksa bile, karşı taraf bizi anlamıyorsa bile, hani bizim amacımız anlaşılmak ya, iyi bir iletişim, anlaşıldığımızı hissetmek olduğu için hiç yoktan sen anlaşılmış başka bir insan üretmiş oldun. Tebrik ederim o yüzden. Tamam. Şimdi devam edelim. Şurada bir dikkat edersen bir cümlemiz vardı. İnsanların sadece konuştuğu, sadece anlaşılmayı beklediği bir zamanda. Ya aslında sen insanların sadece konuştuğu, biliyorsun etrafında birçok insan görebilirsin. Sadece insanlar konuşur, kendilerinin dertlerinin anlaşılmasını isterler. Kendileri bilinsin, kendileri anlaşılsın isterler. Böyle bir zamanda aslında sen dinleyerek ve gerçekten aktif olarak dinleyerek, baksana hani sana bu şekilde bunları gönderdi ve tam boyutunda, neredeyse boyutunda diyelim. Bu gerçek hayata da böyle uyarlayabiliriz. Neredeyse boyutunda sen karşıdaki insana bunları gönderebildin. Ve bu karşıdaki insan bile aslında ne kadar mutluluk verici bir durum değil mi? Şimdi devam edelim isterim.
Ve bak dinlenmenin sonucu değer, önemsenmek, saygı, bunları aslında karşı taraf görmüş oldu. Şimdi ilerleyelim isterim. Üçüncü paragraf, ikinci paragrafı da tikimizi atalım. Anlaşılmanın yolunu anlamaktan geçtiğini inanıyorum. Tamam. Şimdi sıkı dur. Bir insan eğer karşıdaki insanı gerçekten anlayabilirse karşı tarafın neden ve nasıl bahsettiğini anlayabilir. Hatta bunu biz tekrardan yapmamız lazım. Neden ve nasıl bahsettiğini anlayabilir ve kendi sözcüklerini doğal ve samimi bir şekilde karşı tarafın anlayacağı şekilde ifade edebilir ve sonuçta iki taraf da birbirini anlayabilir. Nasıldı? İşte geldiğimiz kısım bu. Yani çok da doldurmayayım burayı. Böyle kalsın. Şimdi seninle gel beraber şuraya geçelim ve üçüncü bu paragrafımızda aslında işleri artık daha da derinleştirelim, tamam mı? Şimdi buraya geldik. Üçüncü paragrafta. Aslında üçüncü paragrafta demek istediğim kısım ne? Şimdi burada karşı tarafın sana söylediği bir durum var. Yani sen şuradasın, tekrar çizelim. Karşı taraftaki insan da bu. Tamam mı? Bunu da çizdim. Ve karşı taraftaki insan sana bu kadar böyle, böyle ve böyle cümleler söyledi. Tamam mı? Sen de en nihayetinde bu tarafları anlayabildiğin için böyle, böyle, böyle olduğunu ve sen de karşıya böyle, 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 böyle sunabildin. Yani en nihayetinde ne oldu? Karşı tarafın cümlelerini anladın ve karşı tarafa benzer cümleleri sunabildin. Yani bu ne demek? Karşı taraftaki anlaşıldığı demek. En nihayetinde bir iletişim iki kişiden oluşuyorsa, o anki iletişimden bahsedelim. İki kişiden oluşuyorsa bunun sonucunda bir kişi anlaşılmış oldu. En nihayetinde karşıdaki insan da sen onu anladığın için sana söyleyeceği cümlelerin devamında daha çok söz sahibi olabilirsin. Söyleyeceği cümlelerden daha da söz sahibi olabilirsen karşı tarafa aslında bekleyeceği cümleleri, aslında onun ihtiyacı olan cümleleri söyleyebilirsin. Ve sen karşı tarafa aslında onun ihtiyacı olan cümleleri söyleyebilirsen, karşı taraf gittikçe daha çok tatmin hissedip daha da iyi anlaşıldığını hissederse bu sefer sana karşı daha da açık olabilir. Kritik noktalardan biri. Yani düşünsene, karşıdaki insan seni dinlemiş, seni sohbet, mesela bir saatlik bir sohbet 40 dakikasında karşı taraf seni karşı tarafın gözünün içinden bak sana doğru. Dinlemiş seni, anlamaya çalışmış. Sonrasında da senin sözün bittikten sonra söylediklerini aynı şekilde yansıtmış. Yani bildiğin muazzam bir aslında karşı tarafın sergilediği bir iletişim var. Bu sefer karşıdaki insan rahatlayacaktır, anlaşıldığını hissedecektir. Bu sefer de karşıdaki insan sana daha açık gelebilir, daha açık sözlü gelebilir, daha çok seni dinlemek isteyebilir, sana daha çok yardım etmek isteyebilir. Çünkü en nihayetinde sen karşıdaki insanı sen anladın ve gerçekten anladıysan karşıdaki insan da seni anlamak isteyebilir. Hani elbette hani bu uç insanlardan veya farklı farklı davranışlardan bahsetmiyorum. Genel hatlarıyla konuşuyorum.
Çünkü bir de şu açıdan da bakabilirsin olaya. Karşıdaki insanın kafasında mesela o gün gelene kadar şunlar ve şunlar ve şu cümleler vardı, şu konular vardı. Ve sen buna tik attın, buna tik attın, buna tik attın. Artık bu insan rahat ve sana artık açık bir gözlükle bakabilir. Hatta artık burada gözleri olsun ve artık gülümseyebilir. Çünkü artık bu insan ne oldu? Rahatladığı, anlaşıldığı, iyi hissediyor. Artık daha temiz bir kafayla, hatta ben şöyle yapayım. Şuraya da mesela neyimiz var? Bulut olsun. Tamam mı? <laughs> Artık zihnin böyle. Ve bu zihinle artık seni dinleyebilir, sana sorular sorabilir. Ama sen ne yapsaydın? Tamam mı? Sen şayet, bak şurada bir örnek şöyle bir çizeyim. Bu sensin. Burada bu da karşıdaki insan olsun. Bu da farklı insanlar olmuş olsun. Yine aynı insan da diyebiliriz. Şayet sen sürekli sürekli bir şeyler söyleseydin, sürekli sürekli o bir şeyler söyleseydi, ikinizin de en nihayetinde bu kafasındaki konuşma balonları olsun bu bulutlar. Buralar hiçbir şekilde tatmin olmuyor. Çünkü kimse kimseyi dinlemiyor ve kimse kimseyi anlamıyor aslında. Ve bu şekilde birbirinize daha kırgın, yani bu bilinçli olarak göstermeyebilirsiniz elbette ya da direkt olarak. Daha kırgın bu sohbetten, bu içerikten çıkabilirsiniz, ayrılıp eve gidebilirsiniz ve belki de karşı tarafta bir daha görüşmek istemezsiniz. Çünkü sizi aslında anlamıyordur. Siz de anlamıyorsunuzdur. Böyle böyle bir muhabbet geçer ama aslında ikinizin niyeti de ya bu da bu insan da, ya sen de diyorsun ki beni anlayın. Anla diyorsunuz. Karşıdaki insan da beni anla diyor. Ama birisi şunu silse ve bunu sen ol bu videoyu izledikten sonra Allah'ın izniyle. Tamam sen anlayacağım desen zaten bu silinmiş olacak ve bu sefer boşlukta karşıdaki insan seni aslında bir nevi daha da dinlemiş olacak. Bu çıkarımı yapabiliriz. En genel hatlarıyla bunu söyleyebiliriz, tamam mı? Ve şöyle bir şey de var ikinci olarak ya da ekleme yapayım. Sen karşıdaki insan anladıkça, karşıdaki insan sana birçok içini döküp cümlelerini vesaire söyledikçe karşıdaki insanın cümleleriyle doğal ve samimi bir şekilde cevap verebilirsin. Çünkü yoksa mesela sen karşıdaki insanı dinlemiyorsan, kulaklarını kapattıysan, karşıdaki insanın demesinden ziyade karşıdaki insan sustuktan sonra kendi zihninde olan şeyleri karşı tarafa ifade edersin. Değil mi? Çünkü sen karşıdaki insanı yeterince dinlememişsin. Mesela bu videoyu sonuna kadar izlemek yerine 10 saniyesini izleyip kapatsaydın ve sonuna kadar izlemen arasındaki fark çok olacak değil mi? Çünkü sonuna kadar ne bahsettiğini biliyorsun. Ama ilk 10 saniye izleyip kapatan biri için düşünürsek o insan sadece ilk 10 saniyedeki olayı ya da kapaktan, işte görselden ya da başlıktan çıkardığı sonuçları söyleyebilir. O yüzden bu video hakkında da ne kadar bilgi sahibi olabilir? Tamam. O yüzden sen karşı tarafı dinlemenin işte böyle bir eşleşme olarak karşı tarafı rahatlatma, karşı tarafın anlaşılması ve karşı tarafın da aslında sana bir şekilde anlamaya daha çok sıcak gelebilme ihtimali var ve böyle olabileceğini söylüyorum sana. Ama bunun dışında iki tarafında sen beni anla, sen beni anla dediği ortamda kimsenin o kadar birbirini anlayamayacağı, fikirlerin, düşüncelerin aslında kavga edeceği tabiri caizse ve ondan sonra solup gideceği, herkesin evine döneceği, işlerine döneceği bir durum aslında bir söz konusu diyebiliriz.
Ve şurada da şuna da bir ifade edeyim. Doğal ve samimi bir şekilde karşı tarafın anlayacağı şekilde ifade edebilir ve sonuçta iki taraf da birbirini anlayabilir diyorum ya. Şimdi sen karşı tarafa bir şeyler anlatıyorsun ve bir bakıyorsun karşı taraf senin konuştuğun konuda aslında seviye sıfırda. Ama sen anlatmaya çalışıyor musun ki level 4'te? Sen karşı tarafı dinlemeden şunu diyebilirsin. Yani karşı taraf neden beni anlamıyor? Hani ben kötü bir şey anlatmıyorum ki. Ama karşı taraf insan o konuda diyeyim, özellikle herhangi bir konu, iş, kişisel hayat olabilir. Seviye sıfırda. Ama sen gerçekten onun seviye sıfırda olduğunu görsen ve ondan sonra bu insan seviye sıfırdaymış desen, bu sefer sen seviye 4'lük anlatacağın yeri seviye sıfırlık anlatabilirsin. Daha doğrusu seviye 1'lik anlatabilirsin diyeyim. Seviye 0'da olan insan da seviye 1'i bir nevi anlayabileceği için o da seviye 1'i yükselebilir. Ve bu şekilde belki tamamıyla kendi konularını anlatamamış olabilirsin. Ama en nihayetinde ilerleme kat edersiniz. Ve belki ikinci, üçüncü, beşinci, 10. muhabbetin sonunda Allah'ın izniyle ikiniz de seviye 99'da olabilirsiniz. Tamam. Şimdi dördüncü, bu kritik bir kısımdı. Umarım inşallah senin kafanda da yankı bulmuştur buralar. Tamam mı? Şimdi dördüncü kısma geçelim. Ve burada birazcık daha çözüm, eylem odaklı cümleler sarf etmişim gördüğüm kadarıyla. Bir dahaki sefere şuradayım. Bir sohbetin içindeyken, özellikle de anlaşılmak istediğim bir sohbetin içindeyken, burası da bak kritik. Özellikle de anlaşılmak istediğim bir sohbetin içindeyken, bu satırlarım aklına gelsin. Hatta ismini not al, kaydet. Ve hem anlaşılma hem de kendini anlatma çalışma hissini bir kenara bırakıp kendine, size, sohbete dışarıdan bak ve kendine şu gibi soruları sor. Karşıdaki insan ne anlatmaya çalışıyor? Aslında ne demek istiyor? Onu nasıl anlayabilirim? Bu soruları kendine sorabilirsen ve karşıdaki insanın sana ne anlattığını, sana nelerden bahsettiğini algılayabilirsen, anlayabilirsen, en nihayetinde sen karşı tarafı anladığın için karşı tarafın da boş bir zihinle anlaşılmış ve tatmin olmuş hisseleri seni anlamaya çalıştığını görebilirsin. Tamam. Ve bu sorularla beraber aslında şu cümle, şuraya geçelim. Son paragrafta aslında birazcık daha bunu derinleştireyim senin için. Sonuçlarıyla görebilirsin ki karşıdaki insan konuştukça ve sen onu dinledikçe ve onu anlamaya odaklandıkça, buradayım, daha önce düşünmediğin birçok düşünceye sahip olabilirsin ve varmak istediğin hedefe ilgili konuda anlaşılmak, farklı bir yoldan veya farklı bir araç ile gidebileceğinin farkına varabilirsin. Ve mutlu ve tatmin olabilirsin. Bir de hem anlaşılmasan bile ne olur ki? Karşı tarafı dinledin ve hem bilgi aldın hem de anlayarak duygusal olarak destek oldun. Tebrikler. Şimdi burayı iki kısma ayırayım. Ve beraber tekrardan tahtamızda şu kısma gelelim. Bu kısımda artık bu 5. kısım olsun. Tamam. Şimdi aslında şöyle bir şey var. Yine bu sen ol. Bu da karşıdaki insan olsun.
Ama bu sefer de mutlu olun. İletişim kuruyorsunuz. Şimdi karşı taraf sana cümleler kurdukça, sana cümlelerle anlattıkça bir şeyleri, bu sefer sen de benzer tonda ona cevaplar verebilirsin. Çünkü karşıyı dinliyorsun. En nihayetinde o seninle şöyle mesela şu benzetmemle güzel olabilir ya da şu örneğimle güzel olabileceğine inanıyorum. Mesela karşıdaki yeni bir insan olsun, yani yoldan geçerken gördüğün, tanıştığın, bir yerde tanıştığın bir insan olsun ya da sana bir yol soran bir insan olsun diyelim. Karşı tarafa dedin ki merhaba dedin. Ve karşıdaki taraf da dedi ki hani soru işareti mesela ne dedi? Salut dedi. Mesela Fransızca selam vermek anlamında. Şimdi bu sefer eğer sen bu dili biliyorsan şunu diyebilirsin. Fransızca konuşuyor. Şayet bu Fransızcanın sonunda sen de Fransızca biliyorsan Fransızca konuşabilirsin. Veya Fransızca olduğunu anladıysan ama Fransızca bilmiyorsan Fransızca bilmiyorum diyebilirsin. Yani bir şekilde ifade edebilirsin belki elinle, koluna, beden diline veya Fransızca bilen birisine yönlendirebilirsin karşıdaki insanı. Veya işte Google Translate'ı açıp Fransızca'ya çevirebilirsin. Veya bu insanın salonun hangi anlamı olduğunu bilmediğin için, hangi dil olduğunu bilmediğin için bu sefer de bu farklı bir dil gibi bir çıkarım yapabilirsin ve bunun bir yolunu ayarlarsın. İşte Google Translate'in otomatik algılı gibi bir seçeneği seçersin. Gördüğün gibi karşı tarafı aslında karşı tarafı anlama durumun senin de aslında onun da seni anlamasına vesile olacak. Neden? Sen karşı tarafı Fransızca konuştuğunu anladıysan Google Translate'ı açıp Fransızca bir kelime açıp istediğin şeyleri Fransızca olarak yazabilirsin. Ve en nihayetinde karşı taraf seni anlar. Ama sen 2 saat boyunca işte İspanyolca, Almanca, işte Çince, Arapça, Rusça birçok dili deneseydin bunun sonucunda anlaşamayabilirdin. Aslında iletişimimiz de böyle. Sadece aynı dil içerisinde bunları, yani bunu daha böyle genelleştirirsek bunu aslında, hatta ben güzel bir çizeyim bunu. Shape'le beraber yapalım. Şöyle düşünebilirsin. Yani sen şayet burayı bir dil olarak düşünürsen şu kısmı, yani iletişimimizi aslında biraz böyle düşünebilirsin. Yani biz tamam bu kısımda hemfikiriz, ikimiz de Türkçe konuşuyoruz. Ama en nihayetinde konunun içeriği de farklılaşabiliyor ve spesifikleşebiliyor. O yüzden böyle bakarsan şayet, olaylara böyle bakarsan şayet, karşı tarafı anlamanın, karşı taraf Fransız mı, nelerden konuşuyor gibi, karşı tarafa söyleyeceklerini ne kadar pekiştirdi, ne kadar belirlediğini ve karşı taraf anladıktan sonra da kendi söyleyeceklerini ona göre dizayn edebileceğini, mesela Fransızca artık kelimeler, cümleler seçmek gibi şekillendirebileceğini görebilirsin. Bunun sonucunda ne olur? Karşıdaki insan seni De anlayabilir ve en nihayetinde anlaşılmak kısmına ulaşmış olabiliriz. Bu örnek bence <laughs> güzel oldu, Fransızca örneği toparlamak açısından. Aklına takılan şeyleri lütfen yorumda vesaire yaz bana. Şimdi en sonda şurada şöyle bir ifade kullandım hatırlarsan. Bir de hem anlaşılmasan bile ne olur ki? Karşı tarafı dinledin ve hem bilgi aldın hem de anlayarak duygusal olarak destek oldun. Tebrikler. Yani gerçekten karşı tarafla anlaşamasan bile herhangi bir durumda, karşı tarafla anlaşamasan bile ne olur ki? Sen karşı tarafı anladıysan, karşı taraftan en nihayetinde bir iletişimde bir bilgi alıyorsun. Sadece dinleyerek karşı taraftan birçok bilgi alabilirsin. Ve bu birçok bilgiyle kendini geliştirebilirsin, kendine değer katabilirsin. Ve aynı zamanda da iletişim sadece dediğim sadece sözlerden oluşmuyor. Bu söz iletişimin içerisinde duygular var, birçok kısım var. Ve sen en nihayetinde duygusal olarak da destek olmuş oluyorsun. Yani aslında kazançlısın. Yani anlaşılmaya başlığa gelirsek, yani aslında sarı rengimizi bırakmayayım ya da. Aslında anlaşılmaya değil, anlamaya odaklanmak hem iletişimde bizim de karşı tarafın da bizi anlayabileceği bir atmosfer sağlıyor. Bizim de anlaşılabileceğimiz bir atmosfer sağlıyor. Anlaşılmayı diretmek, herkes beni anlasın, beni kimse anlamıyor gibi sadece bizim perspektifimizden bakıp karşı tarafı insana düşünmediğimiz bir perspektif yerine ben ne öğrenebilirim, ne anlayabilirim karşı taraftan, ne alabilirim, karşı taraf ne demek istiyor gibi bakış açısı en nihayetinde hem karşı tarafın anlaşıldığı hem de bizim anlaşıldığımız sonuçlar oluşturabilir. Görüşmek üzere.